Gece ve gündüz sürelerinin yıl içinde değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Verilen grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor. A. A ve B arasında kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor olabilir. Şimdi A ve B arasına baktığımızda gece süresinin azaldığını görüyoruz. Kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşandığı tarih yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'tan itibaren bahara doğru gece süresi kısalmaktadır. Bu doğru. B. B ve D'de tüm dünyada gece ile gündüz süreleri eşittir. Gece gündüz süresinin eşitlendiği noktalardır bu arada B ve D noktaları. Yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerini göstermektedir. Bu da doğru. C. B ve C arasında güney yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanıyor olabilir. Şimdi B ve C arasında gece süresinin azaldığını görüyoruz. İlkbahar mevsimi güney yarımkürede yirmi üç Eylül tarihinde başlayacak. Dolayısıyla gece süresi burada halen azalmakta olacak. Çünkü gündüz süresi artmakta yirmi bir Aralık'ta yaza geleceği için. Bu da doğru. D, C ve D arasında güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor olabilir. Şimdi C ve D arasına baktığımızda gece süresinin arttığını görüyoruz. Kış mevsimi yaşanan tarihte güney yarımkürede nerede? yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'dan itibaren en uzun gündüz, daha doğrusu en uzun gece yaşandığı için gece süresi ne olacak burada? Azalmaya devam edecek. Dolayısıyla burada artış gösterilmiş. Bu olamaz. Cevabımız D şıkkı.